Ayol bu ne? Utanmasanız on beş kişi gireceksiniz, vallahi içine ettiniz oyunun.
Aslında haftaya on beş kişi girebiliriz. dört imposter olur ne güzel.
Benim bünyem bunu kaldırmaz vallaha şuraya bayılırım. Saçmalamayı kesin.
Vallaha ben onu bunu bilmem ama bensiz girerseniz kıyamet kopar.
Geçen oynadığımızda sizi nasıl yenmiştik hatırlatmak isterim. Yargı dağıttık resmen.
Kız Cemoş. En son hepsi ayağımızın altındaydı.
Siz dua edin ben oynamayı bilmiyordum. Öğrendim de geldim bu sefer.
Ay hadi be oradan iki saatte oyuna zor girdin. Bir de öğrendim diyor.
Allah için aranızdan kim osurdu vallaha boğulacağım.
Biri cidden salmış içindeki kötülükleri. Bir an önce başlatın oyunu.
Odanın kurucusu Ceren. Onun başlatması lazım.
Ayol desenize kurucusun diye. Hemen başlatıyorum. Hadi bismillah.
Instagram'da neden son attığım postu beğenmedin? Sen hain misin kardeş?
Eğer hain olsaydım şu an seni öldürmüştüm. Seni asla öldürmem.
Oha sen imposter mısın? Şoktayım şu an.
Ay inanamıyorum, burada boş mu yapıyorsun? Adam öldürsene.
Kuyruklarımızı değiştirmeye ne dersin? Tam senlik baksana.
O şeyi para verseler yine de takmam. Tövbe estağfurullah, çok çirkin cidden.
Sen benim kuyruğumun tırnağı olamazsın, boş yapma. Seninki de bokum gibiymiş.
Kıyafetlerim beni temsil ediyor, gayet güzeller. Sen sus.
Kızlar aranızda sidik mavisi ojesi olan var mı? Bende bitmiş.
Ay kanka bende kusmuk mavisi var, olmaz mı?
Ay iğrençsiniz. Kız öyle renkler mi var Allah için? Aha Kürşat.
Ayol bunun gözü mü kör, bizi görmedi mi bu orangutan? Resmen gözümüzün önünde öldürdü kaçtı sorunlu. Kürşat ben ve Sera'nın gözü önünde Yaren'i öldürdü ve kaçtı.
İnanamıyorum, bu nasıl bir iftiradır, yazık vallaha size.
Ayol gözümüzün önünde yaptın bir de iftira atıyorlar diyor. Döverim seni.
Seni.
Vallahi Merve'yi Kürşat öldürmüş olabilir hedef şaşırtmak için.
O zaman herkes Kürşat'ı yazsın, olay bitsin, zaten sevmiyordum kendisini.
Hepinizden nefret ediyorum pislikler.
Cemrecim hatırlar mısın bilmem ama beni burada arkamdan öldürmüştün.
Ay evet hatırladım. Aslında öldürürken de gayet keyif aldım.
Demek öyle. Ben de şu an hiç almadığım kadar keyif aldım bu durumdan.
Bacım Allah affetsin, o tırnaklar ne öyle. Neredeyse benim boyum kadar.
Çatal kaşık kullanmamak için uzattım. Çorba bile içebiliyorum bunlarla.
Vallaha hayretler içerisindeyim.
Hadi be oradan. Ay inanamıyorum, pis imposter defol. Bunlar mı oynamayı bilmiyor yoksa ben gözükemeyecek kadar mı zayıfım? Keşke TikToker olacağıma Victoria's Secret mankeni şeysi olsaydım. Harcanıyorum vallaha buralarda.
Bu sefer de Ceren gözümün önünde cellatı öldürdü, ben de ortaya canımı zor attım.
Ay bu kadarı da olmaz, sen hiç görev yapmıyor musun, hep izliyorsun milleti. Böyle konuştuğuna göre Ceren kesinlikle imposter. Ay tamam imposterım yazın, Allah Allah.
Ay Ceren inanamıyorum, bir de benim peşimden geliyordun. İyi ki de kaçmışım senden.
Özgür köşelere pusup oynamamıza izin vermiyor ki oynayalım. Ben yokum, çıkıyorum.
Ay vallaha tek kaldım, benim bir şeyler yapmam lazım acilen. En iyisi süper güçlerimi kullanıp onları karpuzun ile etkisiz hale getireyim. Kafalarını patlatacağım hepsinin.
Ay Buse Allah için o kanat ne, kelebek misin sen?
En azından senin gibi disko topu olmamışım. Bu inanamıyorum ne dedi öyle. Bu çok ağır oldu vallaha.
Ay sen de ortalığı karıştırma. Görev yapın.
Aha kız ne güzel attı Ece karpuzu, canım çekti.
Bildiğin havadan Ece'nin karpuzu geldi ve Buse'yi ikiye yardı. Yanımda Özgür de vardı.
Kız Ece insan bir kontrol eder. Rezillikti resmen.
Ayol ne bileyim, rastgele fırlattım, size denk gelmiş.
Karpuzları ziyan etmeseydiniz ben yerdim.
Şaka maka en kötü üçlü imposter olmuş. Berbattınız.
Ay tamam işte yazın gitsin, amma boş yaptınız.
Ay Özgür sana helal olsun, hepsini yakaladın. Canım kankam.
Dedi bensiz waffle yemeye giden orangutan.
Ayol hadi işimiz gücümüz var, yazın şu Ece'yi gidelim evimize.
Sizde de ne kazanma hırsı varmış ve kardeşim, tamam oylayın beni gidelim.
Resmen yargı dağıttım, sayemde kazandık. Hayatımda gördüğüm en kötü impostersınız.
Cidden çok kolay kazandık. Hep açık verdiniz. Arkadaşlar ben çıkıyorum, kendinize kötü bakın, baba işim var.
Ben de kaçıyorum, hadi görüşürüz. Görüşmesek de olur.
Ayol ben de çıkıyorum o zaman. Nefes alacak yer kalmadı, oksijen israfısınız vallaha.